Mahremiyet lisanı hakikaten başkadır. Kalp aşinalığı lisan aşinalığından daha iyidir.
Rumi Aşkın Terapi, modern insana hayatı anlamlı kılmak için Hz. Mevlana'nın düşüncelerinden bir yol haritası oluşturmayı hedefler.
Bu bölümde hikayemiz devam ediyor. Hz. Mevlana diyor ki aslan da olsan, kaplan da olsan Cenab-ı Hakk'ın kazası gelince aklın ne olur? Kör olur. Öyle zamanlarda ne yapmak lazım? Tazarru ve niyaza yönelmek lazım. Bununla ilgili de araya küçük başka bir hikaye sıkıştırıyor ve diyor ki insana lazım olan dildeştir ve kalp aşinalığı lisan aşinalığından daha iyidir. Bölüm niyazla sona eriyor. Hikayeye devam ediyoruz. Arslan ve av hayvanları bir anlaşma yapmıştı. Aslan acıktığı zaman öyle kafasına göre ormana girmeyecekti ve hayvanlar da tedirgin olmayacaktı. Hayvanlar demişlerdi ki biz aramızda kura çekelim ve senin yiyeceğini gönderelim. Sen de ecel gibi sürekli ormana girip hangimizi kapacağın belli olmadığı için biz de sürekli tedirgin bir şekilde yaşamayalım. Bu anlaşma yürüyordu ta ki sıra tavşana gelinceye kadar. Tavşan ne yaptı? İtiraz etti. Dedi ki biz niye kendi ayağımızla aslana av olmaya gidiyoruz ki dedi. Hayvanlar dediler ki ahdimize vefa göstermemiz gerekir. Aslandan korkmuyor musun? Tavşan dedi ki ben onu yerle bir edeceğim, siz merak etmeyin. Hayvanlar tavşana planın nedir diye sordularsa da tavşan dedi ki sırrı tutmak lazımdır. Sırrı eğer ishar edersem o zaman ne olur? Sır olmaktan çıkar ve planımı uygulayamam demişti. Sonra ne oldu? Tavşan sıra o gün ondaydı. Aslanın yanına gitmeyi geciktirdi. Tabi aslan da tam zamanında yemeğe gelmeyince öfkeden böğürmeye başladı, kızdı. En çok da kendine kızıyordu bu hayvanlara güvendiği için. Her neyse aslan ızdırabından, gazabından ateş kesildiği sırada tavşanın uzaktan gelmekte olduğunu gördü. Tavşan korkusuz, lakayt bir halde geliyordu. Hatta suratı da asıktı yani böyle.
Hz. Mevlana diyor ki, çünkü diyor kırık dökük bir halde gelmek töhmetin mucip olur. Yani sanki suçluymuşsun gibi öyle anlaşılır. Halbuki cesaret göstermek her türlü şüpheyi ortadan kaldırır. Tavşan aslana doğru yaklaşınca aslan hey soysuz diye bağırdı. Ben ki öküzleri parçalamış, erkek aslanların kulağını bükmüş bir gazanferim. Bir tavşan parçası kim oluyor ki bizim emrimizi bu suretle yerlere atıyor? Aslan kibirli. Aslanın kibrine dokundu. Bir tavşan parçası aslanın emrini dinlemedi. Bu ne demek yani? Dedi ki tavşan uykusuyla gafleti bırak da eşek şu aslan böğürtüsünü dinle. Başına ne geleceğini göreceksin. Tavşan dedi ki aman efendim bir özrüm var. Afvaliniz müsaade eylerse arz edeyim dedi. Aslan dedi ki ey ahmakların kusuru, ne gibi bir özrün var? Şahların huzuruna bu vakitte mi gelinir? Sen vakitsiz öten bir kuş gibisin ki başını kesmek lazım. Ahmak bir mahluğun da özrü dinlenmez. Ahmağın özrü kabahatinden büyük olur. Cahilin özrü de ilmin zehri gibidir ki o cahilane özür ilim sahiplerine zehir gibi tesir eder. Ey tavşan dedi, senin özrün ilimden halidir. İlim yok senin özründe. Ben tavşan değilim ki. Böyle cahilane bir özrü kulağıma sokabilirsin. Aslında aslan haklı. Yani bir ahmak ya da bir cahil her neyse onu nasıl dillendiriyorsa uzak durması lazım aslında ama öyle olmuyor işte. Tavşan dedi ki şahım dedi ya bir soysuzu adam yerine koy ve bir mazlumun itirazını dinle. Yani yine öldüreceksen öldür, keseceksen kes, asacaksan as da. Ya şöyle küçük bir özrüm var, şunu bir dinle. Şimdi <clears throat> benim gibi yolunu şaşırmış bir mahlukatı dedi, kapından kovma. Irmaklara bak dedi ya. Şu denize bak, çer çöpleri üzerinde gezdirmiyorlar mı bunlar? Sen koskoca denizsin, ben de çöpüm. Yani üstünde benden sana bir zarar gelmez. Sadece özrümü dinle dedim. Deniz keremi dolayısıyla eksilir mi? Aslan dedi ki ben keremi yerine göre yaparım. Herkesin libasını da elbisesini de boyuna münasip olarak keserim. Bu doğru. Böyle yapmak lazım zaten. Tavşan dedi ki dinle, eğer lütfuna şayan değilsem o lütuf ejderhasına kellemi teslim edeceğim. Ben dedi kuşluk vakti yola çıkmıştım. Erken çıktım aslında tam vaktinde geleyim diye. Yanımda da bir arkadaşım vardı ve size doğru geliyorduk. Bizim hayvanlar senin için başka bir tavşanı da bana yoldaş olarak göndermişlerdi. Yolda önümüze bir aslan çıktı ve ikimizin de canına kastetti.
Ona efendim biz hayvanlar padişahının bendesiyiz. Onun dergahının iki kapı yoldaşıyız dediysem de kim oluyor o dedi yolda karşımıza çıkan aslan. Utan da huzurumda böyle söz söyleme, karşımda her soysuzu da yad etme dedi. Arkadaşınla beraber kapımdan gitmeye kalkarsanız hem seni hem de o sizin hayvanlar padişahı mı ne diyorsanız o aslan gider onu da parçalarım dedi. Ben de dedim ki efendim tamam parçalayın ama bir defa daha şahımın yüzünü göreyim de senden de haber vereyim dedim. Yoldaşımı da rehin olarak yanına bıraktım. Yoksa benim gelmeme izin vermeyecekti. Ona çok yalvardımsa da tesir etmedi. Arkadaşımı aldı, beni tek olarak bıraktı. İşte ben de böyle sizin yanınıza geldim. Hatta benim o arkadaşım böyle güzellikte, temizlikte falan boy poz benim 3 katım. İşte sana olan biteni anlattım. Artık vazife gelmesinden ümidini kes. Yani o aslan artık o yolda geleni gideni tutacak ve bundan sonra da sana yiyecek zaten zor gelir. Ben sana hakikati söyledim. Hakikat acıdır. Eğer sana vazife lazımsa hadi gel yolu temizle. Gel de o korkusuz aslanı defet bakalım. Adam sana kafa tutuyor. Aslan dedi ki hadi bakalım bismillah gidelim, o bahsettiğin aslan nerede? Doğru söylüyorsan öne düş dedi. Onun da onun gibi yüz binlercesinin de cezasını vereyim. Bu söylediklerin yalansa o zaman da senin hakkından gelirim dedi. Ne yaptı? Kibirli birisine karşı ne dedi? Senden daha büyüğü var dedi. Senden daha kibirlisi var dedi. Hadi gel onun hakkından gel dedi. Aslında ne yaptı? Aslanı kışkırttı tavşan. Tavşan aslanı tuzağına düşürmek için kılavuz gibi önüne düştü. Aslanı bir kuyu tarafına götürüyordu ki ona da işaret koymuştu ve aslanın canına o kuyuyu tuzak yapmıştı tavşan. İkisi de kuyuya yaklaştılar. Hz. Mevlana diyor ki işte sana saman altında su gibi bir tavşan. Su bir saman çöpünü ovaya götürür. Fakat yine su bir dağı nasıl kaldırıp götürebilir? O tavşanın hilesi aslanın tuzağı ve kemende olmuştu. O ne acayip bir tavşandı ki aslan avlıyordu. Hz. Mevlana diyor ki buna şaşıyor musunuz? Bu şaşılacak bir şey değil. Hz. Musa gibi yalnız bir adam Firavun'u ordusu ve kalabalık bir cemaatle birlikte Nil Nehri'nin o Şap denizine karıştığı yere çekmedi mi? Çekti. Yarım kanatlı bir sivrisinek Nemrud'un kafasını yarmadı mı? Yardı. Haset birisinin dostu olup da düşmanın sözünü dinleyen bedbahtın halini gör.
Eğer hasut bir dostun varsa ve sen de onun sözünü dinliyorsan sana geçmiş olsun. O bedbahtlardan Haman gibi düşmanı dinleyen Firavun'un ve şeytana kulak veren Nemrud'un halini gör. Hz. Mevlana diyor ki, bir kere senin vazifen nedir? Dostu düşmanı ayırt edecek ferasete ulaşacaksın. Çünkü düşman sana dostça söz söyler ve taneden bahsederse sen onu tuzak bil. Düşman sana şeker verirse onu zehir bil. Sana lütfedecek olursa da onu kahır bil. Ha, kaza-i ilahi zuhur edince, kader gelip de kaza senin kapına dayanınca o zaman basiretin kapanır ve postan başka bir şey göremez, dostu da düşmandan ayırt edemez olursun. Bu da gerçek. Böyle zamanlarda ne yapacaksın? Tazarruya başla, niyaz et, tesbih, istiğfar ve oruç tutmaya devam eyle. Arkadaşlar çok gerçekçi bir şekilde Hz. Mevlana diyor ki, bir kere aklını kullanabiliyorsan kullan. Dostu ve düşmanı ayırt edebiliyorsan et. Edemedin, kaza ve kader sillesini vurdu ve zor duruma düştün. Battın, hastalandın, zarar gördün, işte sana zorluklar çıktı hayatında vesaire. Hiçbir şey yapamazsan otur, tazarru et, niyaz et, sadaka ver, oruç tut. Ne yapacaksın? Cenab-ı Hakk'a yöneleceksin. Hazreti Mevlana diyor ki, böyle zamanlarda ağla ve inle ve şöyle diyerek ağla ki, ey gayipleri bilen Allah, bizi taş gibi ağır ve kötü bir tuzak altında ezme. Ey arslanlar yaratan Allah, biz bir köpeklik ettiysek pusudaki aslanı üstümüze saldırtma. Latif suya ateş sureti verme, ateşi de su gibi gösterme. Kahır şarabından meslik verince yoklara varlık sureti ihsan edersin. Meslik nedir ki? Gözdeki o görüşün bağlanması, hakikati müşahede edememek, taşı inci gibi görmek, yünü yeşim taşı gibi görmek. Yani ne yaptı? Aklın bulandı. Meslik nedir? Hislerin değişmesidir. Bir değnek parçasını sandal ağacı gibi, öd ağacı gibi kıymetli görmeye başlamak demek. Şimdi Hz. Mevlana konuyu kaza ve kader bahsine getirdi. Dedi ki siz ne yaparsanız yapın, hayatın gerçekleri var. O da nedir? Ne kadar çok tedbir alırsanız alın, bazen kaza-i ilahi ne yapacak? Bütün hepsini tepetaklak edecek. Hiç beklemediğin yerden gelecek pat diye bir araba oradan vuracak. Deprem olacak. İşlerin kötüye gidecek. Savaş olacak, açlık olacak, kurak yani imtihan olacak. Böyle zamanlarda kaza ve kader senin yolunu vurduğu zaman ne yapacaksın? Orada oturup kalacak mısın? Hayır. İşte Hazreti Mevlana diyor ki böyle zamanlarda da aslında her zaman niyaz edeceğiz. Biz her işte toplantımızın her bölümünün arkasından niyaz ediyoruz biliyorsunuz.
Fakat diyor ki Cenab-ı Hakk'ın kazaya asumanı var. Bunlarla da karşılaşacaksın. Ve öyle dedikten sonra bununla ilgili araya kısa bir anekdot alıyor şimdi. Diyor ki, Vaktaki Süleyman Peygamber'in otağını kurdular. Bütün kuşlar da ona hizmet etmeye geldiler. Kuşlar Hz. Süleyman'ın dillerini anlar buldular. Candan gönülden gelen bir arzu ile onun huzuruna koştular. Arkadaşlar, herkes anlaşıldığı yere gider. Ve eğer herkesin size gelmesini istiyorsanız da insanların dillerini anlayacaksınız. Tabii ki önemli olan gönül dili. Anlaşılmak neydi? Diğerinin duygusunu anlamaktı. Herkes dinleyen bir kulağa, anlayan bir gönle doğru koşar. Neticede kuşların hepsi de cik cik diye ötmeyi bıraktı ve Süleyman'a karşı böyle fasih bir şekilde konuşuyorlardı. Hz. Mevlana diyor ki, birbirinin dilinden anlamak bir nevi yakınlıktır. Namahrem ve lisan bilmeze karşı bir insan bende vurulmuş gibidir. Yani Hz. Mevlana diyor ki, söylediklerini anlamayan, dilinden anlamayan birisinin yanında elin ayağın bağlanmış tutsak gibi olursun. Susarsın. Yani düşünün, birisi İngilizce, birisi Arapça, biri Farsça, biri işte Türkçe konuşsa birileri, dilin tutulur kalır. Yani el kol hareketleri ne diyeceğini bilemezsin. Bazen görüyoruz insanları, değil mi? Eş, dost, karı, koca, kardeş vesaire falan. Birbirinin dilinden anlamayan iki insan fiziksel olarak çok yakın olabilir ama duygusal olarak birbirine çok uzaktır. Hz. Mevlana diyor ki, çok defa bir Hintli ile bir Türk birbirinin lisanını anladığı için ahbap olur. Normalde hani birbirlerinin o fiziksel olarak Hintçe, Urduca, Türkçe bilmeseler bile birbirlerine yakın hissederler. Bazen iki Türk diğerini anlamadığı için yabancı kalır. Yani sadece bu hani lisandan söz etmiyoruz, dilden söz etmiyoruz. Aslında gönül birliğinden söz ediyoruz. Hz. Mevlana diyor ki, mahremiyet lisanı başkadır. Kalp aşinalığı lisan aşinalığından daha iyidir. İşaretin, sözcüklerin gayrı olmak üzere diyor ki, gönülden gönüle 100.000 tercüman vardır. İlla değil mi? Dille, lisanla anlaşmaz insanlar. Beden dili diye bir şey var. Sağ beyin sağ beyni okur. Biz hep anlatırız bunları, değil mi? Hiç konuşmadan bile anlaşan pek çok insan var. Neticede kuşların hepsi kendi esrarını, hünerini, ne işe yaradıklarını Hz. Süleyman'a gösteriyorlardı, anlatıyorlardı ve kendilerini methediyorlardı. Şimdi kuşların bu kendilerini Hz. Süleyman'a arz etmeleri kibirden dolayı değildi. Onlar o Süleyman peygamberin yanında yer edinmek istiyorlardı.
Yani gittiler CV'lerini ona anlatıyorlar. Öyle olunca da aslında bir şey yapmak etmek için de hani görev verilmez alınır falan böyle değil. Eğer gerçekten yapacağınıza, edeceğinize inanıyorsanız bunu bizzat gidip talepte edebilirsiniz aslında. Hz. Mevlana bunu şöyle açıklıyor. Diyor ki bir köleye de bir efendi lazımdır. Hani köleleri düşünün, köle pazarlarına götürürler. Onları böyle dizerler. Onları satın almak isteyenler de onların karşısına gelir, içlerinden bazılarını seçerler ve şunu almak istiyorum derler. Onlar o kölelere bakarken neyine bakar? Sağlıklı mı diye bakar, işine yarıyor mu diye bakar. İşte ne için? Şimdi bazen de diyor Hz. Mevlana bir köle de bir efendiyi beğenebilir. Zaten köle satılacak. En azından merhametli gibi gördüğü birisi onu alsın diye bazen böyle öne çıkıp kendini gösterebilir. Tamam mı? Yok eğer birisi onu almasını isterse kendini hasta ya da çolak gibi gösterebilir. Yani sahip olduklarınızı başkalarına arz edebilirsiniz. Bunu söylüyor. Neticede sıra Hüdhüd'e geldi. Bütün kuşlar kendilerini Süleyman Peygamber'e anlatıyorlardı ya. Hüdhüd dedi ki sultanım küçük bir hünerimi arz edeyim ki sözü kısa kesmek evladır, uzatmak istemiyorum. Söyle bakalım dedi Hazreti Süleyman, neymiş o hünerin? Dedi ki sultanım ben havada uçarken yüksekten bakarım ve toprağın altındaki suyu görürüm. Su nerededir, derinliği ne kadardır, rengi nasıldır, topraktan mı taştan mı kaynıyor onu bilirim. Ey Süleyman, ordu için bu hüdhüdü yanına al, seferde ben sana faydam olur. Bunun üzerine Hazreti Süleyman dedi ki susuz ve derin çöllerde seferde askere su bulmak için seni saka tayin ediyorum, gel dedi. Hüdhüd bunu söyleyince karga oradaydı ve karga bunları duydu. Karga tabi haset sahibiydi. Hüdhüd'e haset etti. Süleyman Peygamber'in onu beğenmesi karganın hoşuna gitmedi. Dedi ki bu yalan söylüyor sultanım dedi. Padişah huzurunda söylenmek edebe muhaliftir. Ama yine de dedi ki yalan söylüyor, ben müsaade ederseniz arz edeyim dedi. Eğer bu hüdhüd yukarıdan bakıp toprağın altındaki suyu görüyorsa, toprağın üstündeki tuzağı nasıl oluyor da tutuluyor? Yani toprağın altını gören üstünü niye görmüyor? Öyle deyince Süleyman Peygamber dedi ki Hüdhüd yakışıyor mu sana? Sarhoşluk taslıyorsun, huzurumda lafazanlık ediyorsun, bir de yalan söylüyorsun. Böyle mi gerçekten dedi. Hüdhüd dedi ki şahım benim gibi çıplak bir fakir aleyhine bu sözleri dinleme. Ben başımı ortaya koydum ki söylediklerim doğrudur.
Fakat bu karga kazanın hükmünü inkar ediyor. Kazanın hükmünü inkar eden karganın 100.000 aklı olsa da kafir. Dedi ki Hüdhüd, kaza gelince sultanım akıl kör olur. Eğer kaza-i ilahi akıl gözümü bağlamamış olursa ben o tuzağı havadan görürüm. Ama kaza zuhur edince, artık o Cenab-ı Hak onu takdir edince o zaman ne yaparım? Gaflete uğrarım. Ay ve güneş bile tutulur kaza-i ilahiyle. Kazayı inkar etmek ne demek? Sultanım dedi, Hazreti Adem bile bu kadar ilmiyle beraber kaza gelince ne yaptı? Bir yasağın hakikatini bilme konusunda hata etmedi mi? Ve bu yasağı kavrayamadığı için ne oldu? Onun tabiatı hayret içinde buğdaya koştu. Mesela bahçıvanın ayağına diken batınca hırsız o dikenle meşgul olurken ne yapar? Fırsat bulur, çalacaklarını çalar, kaçar. Sonra bahçıvan kendine gelince bir bakar ki hırsız tezgahtan malı almış götürüyor. Bu kaza güneşi örten bir bulut gibidir. Aslan ve ejderha onun tesiriyle fare gibi olur. O kadar aciz kalır. Eğer kaza-i ilahinin zuhuru anında ben tuzağı görmüyorsam bu sadece ben değilim. Herkes böyle sultanım. Ne mutlu o kimseye ki işin iyi cihetini tutmuş, yani zoru bırakmış ve tazarru yoluna girmiş, niyaz yoluna girmiş. Hz. Mevlana diyor ki, ben yapacağım, ben edeceğim, tamam bunlar güzel de en akıllıcası, en doğrusu Cenab-ı Hakk'a sığınmak diyor. Aman ya Rabbi demek. Bu çok önemli, bunu söylüyor. Eğer kaza seni gece gibi kaplayacak ve karanlıkta bırakacak olursa yine o kaza senin elinden tutup seni aydınlığa çıkaracak. Eğer o kaza 100 defa canına kastetse yine o kaza sana can verip derdine derman olacak. Ve yine bu kaza 100 defa yolunu vurmuş olsa da yine semanın fevkinde sana çadır kuracak. Kazanın seni korkutmasını kerem eseri bil. O seni emniyet mülküne oturtmak için. Neticede bu kaza ve kader bahsi uzun diyor Hazreti Mevlana. Bunun sonu gelmez. Şu aslan ve tavşan hikayesine bir gidelim. Ne oldu şimdi? Aslan tavşanın peşine düşmüş. İşte diğer aslanı bulacağız diye kuyu tarafına doğru gidiyorlardı. Bakalım tavşan ona nasıl bir tuzak hazırladı. Biz de bunu öbür bölümde devam edelim. Bakalım tavşan ve aslan hikayesi nereye doğru evrilecek. Siz de düşüncelerinizi bana yazabilirsiniz. Mail adresimi açıklamalar kısmına bıraktım. Hz. Mevlana dedi ki tamam her şeyi yaparsın edersin falan ama hani kaza ve kaderde hükmünü icra eder. O yüzden ne yapın? Cenab-ı Hakk'a sığının, tazarru edin, niyaz yoluna düşün dedi ya. Gelin biz de birlikte niyaz edelim.
Alemin zerreleri birbirine girse, yine Allah'ın kaza ve kaderine karşı hiçtir, hiç. Ey padişah! Zatın zeval bulmaz, durup da durur. Verdiğin devlet ve saltanatta sonsuzdur, sürüp gider. Seni bilme mülkünü sana önceden bir hizmette bulunmadan sen verdin bize. Altın bir tac olan, andolsun ki biz yücelttik Ademoğulları tacını. Sana hiçbir itaatte bulunmadan sen koydun başımıza. Sana şükretmediğimizden, sana karşı kusur işlediğimizden dolayı o tacı kahır yağmasıyla alma başımızdan. Düşman olan iblis bize kastederek yaltaklanmada, çevremizde dönüp dolaşmada, bildiklik elbisesini gözümüzün aydın oluşu, görüşü libasını eynimizden almak, başımızdan sıyırıp çıkarmak için düzenler düzmede. Ey düşmanı da yaratan dostu da, şu kullarını onun düşmanlığına rahmetme. Şefaatçi dost olan, yüce bir ışık bulunan Peygamberimizdir bizim. Allah'ın rahmetleri ona olsun. Şefaat kemerini beline bağlamıştır. Sıratın bir ucunda durmuştur. Ümmeti azap dumanından esenlikle geçirmeyi sağlamak ister. Sen o alemin güneşini, o Ademoğullarının rahmetini bize esirgeyici kıl. Merhametli kıl, suçları örtücülük sıfatınla sen ört de bizi ona karşı utandırma. İlahi, bizi sana aşık kullarından ayırma.